Hepinize selamlar. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yılbaşı özel Minecraft'ta Bobby on beş kırk beş sunucusunun ilk bölümüyle daha karşınızdayız. Arkadaşlar yılbaşı özel yapıyorum bu bölümü. O zaman başlayalım. Oğlum direkt sunucuya girdim ve Ender Chest buldum lan. Burada da varmış. Oğlum bu ne? Elmas kazma, elmas balta, elmas kılıç, biftek ve tecrübe e, tecrübe puanı ikisi de. Artık neyse. Arkadaşlar bunları basalım ya. Vallahi arkadaşlar bunlar ne hiç bilmiyorum. Vallahi direktman basıyorum. Herhalde arkadaşlar bir yaratıkla mücadele edeceğiz olabilir. Ondan bunu, bunları veriyorlar olabilir. Çünkü şu an Bobby on beş kırk beş sunucusundayız. Bir dakika. Kaç level olduk? on yedi. Bakın Bobby on beş kırk beş sunucusu diyor. Tek ben varım bir de. Herhalde daha Bobby on beş kırk beş yok burada. Bu ne lan? Burada bir yazı var. Ama arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar bunlar ne? Vallahi bu arada bu kılıçların verilmesini çok garip buldum. Ve bu ne arkadaşlar? Ultimate Sword diye bir şey. Bu ne? Şu anda görüyorsunuz zaten. Elmas balta var ve elmas kazma var. Abi bu ne? Ne olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neyse burada bir yazılar yazıyor. Diyor ki arkadaşlar hello. Ama bu Bobby on beş kırk beşin yazısı gibi değil mi? Hello yazıyor. Ve he yazıyor. Merhaba demek bu hello herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Bu da herhalde hi demek. Yani merhaba. Arkadaşlar sanırım bizi çok büyük tehlikeler bekliyor. Bitebiliriz. Neyse ben şunları alayım. Lazım olacak herhalde bize. Şunları arkadaşlar ben bir envanterimi alayım. Tamam bir şey açılmıyor. Tamam. Bu Ender Chest'i al alayım. Hadi bakalım. O obsidyen vardı. İyi. Oğlum bayağı iyi. Obsidyen veriyor muydu bu? Hatırlamıyorum ama. Bizim acilen odun bulmamız gerek. Bobby on beş kırk beşte tanışabilecek miyiz bakalım. Burada odun görüyorum. Arkadaşlar koş. Koş koş koş. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada hepinizin de yılbaşınız kutlu olsun. Yılbaşı tatiliniz işte.
Oğlum çok hızlı alıyorum lan. Çok iyi bir şey bu. Çok iyi. Al al al. Bunların hepsini tahtaya çevireceğim. Yetişemiyorum. Şöyle yapacağım. Hadi yetiştim. Şunları al. Bu arada mı kaldı? Bunlar da aldım herhalde ya. Neyse. Şuradan. Ee, bu arada karlı bir biyomda doğmuşuz be. Şuraya bakın, karlı. Oğlum, akşam oluyor, biz sanırım öleceğiz. Aynen. Akşam oluyor lan. Öleceğiz sanırım arkadaşlar. Şuradan bir gidelim. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Abi güneş batıyor ya. Şuna bakın. Bak bak bak, güneş batıyor. Daha uzak mesafeyi görüyoruz. Komut yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. Lan bu çok iyi. Nasıl lan? Abi komut yazabiliyor muyum? Çok iyi bir şey arkadaşlar. Acaba Bobby arkadaşlar el hareketi yapsam bana kızar mı? Ve arkadaşlar kızarsa bu arada çok kötü olabilir. Ondan oku mu? Aman koş. Oğlum şunun üzerinde abi ta taşın üzerinde test ediyorum. Ama edemiyorum ki. Ya katil mi bu? <gasps> Tek attı. Lan bir dakika, yazıyor bu kaç hasar vurdu? Hmm. Yok, Ultimate Sword yazıyor. Tek mesela bak bunlar da diyor mesela altı saldırı hasarı ve saldırı hasarı mı? Yok. Allah Allah. Neyse bari şuraya gidelim. Bir şey bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şuradan gidiyorum. Ama taş. Taş devrine geçeceğiz. Güzel. Taş toplayalım bunlar arkadaşlar azıcık. Blok lazım. Vallahi topla, toplayalım. Oğlum ne oldu? Heh. Oh, alıyorum.
Şuradan arkadaşlar topluyorum. Bir an arkadaşlar videoda olmadı mı sandım ha. Videoda olmadı. Videoda yokum gibi davrandım. Özür dilerim. Neyse şunları alıyoruz güzel bir şekilde. Arkadaşlar dedeye de sorayım. Elmas eşyalarımız var ama şey lazım bize. Ne deniyordu ona? Taşlar lazım, blok la lazım. Tamam, blok koyduk ya. Tamam. Blok elde ettik. Bizde bir çalışma masası dursun ya. Çalışma masası bir yapalım. Çubuk da yapayım. Şöyle on iki tane yeter. Neyse. Acaba, acaba keçi var mıdır diyeceğim. Bu arada bizim arkadaşlar. Ha dur, ben bir şey deneyecektim ya. Onu deneyeyim de bir dakika. Ha. Baysı da tek atabilir miyiz? Yuh! Abartma. Arkadaşlar bu kılıç efsane bir şey. Peki ya şunu yapsam ne olacak? Arkadaşlar bakın. Size özel bir komut gösteriyorum. Bunu bak tek Bobby on beş kırk beş yapabilir. Biliyorsunuz bakın bu. Tamam, anladınız mı? O zaman koydum. Enter'a basıyorum. Hazır mısınız? Ve bastım. Tamam oldu. <laughs> Acaba şu olur mu bu arada? Hadi lütfen olsun bak. Ne olur olsun. Hadi. Hadi yaparsın be. Oldu, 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 oldu. Ben bir şey yemek istiyorum. Oldu. Ve şu duyguyu değiştirmem gerekiyor. Bir tane duygu seçelim. Merhaba duygusu. Kullan. Şunu arkadaşlar şöyle yapalım. Ha, tamam geçti. O be arkadaşlar bu bulmuş bir şey bulmam gerek. Hi. Bobby. Hi Bobby. Şunu bir diyelim ilk önce. Dur yemek yiyelim ya. Bir bunu diyelim. Bobby, Bobby. Dur. Bobby. Wait. Please. Stop. Yazacağım arkadaşlar.
Tam yazdım. İnşallah görür ya. Onu yok mu düştü? Yok düşmemiş. Ha, ok düşmüş de yay düşmemiş. Bana yay gerekiyor. Şuradan bir gidelim. Arkadaşlar bizim acilen Bobby on beş kırk beşi bulmamız lazım. Bir yukarı çıksam. Hı, ne yaptım? Vallahi arkadaşlar Bobby on beş kırk beşi bulmamız lazım. Bakıyorum da yok gibi ya. Biz nerede durduk abi? Bobby on beş kırk beş büyük ihtimal başka bir yerde doğdu. Bilmiyorum, burası Bobby on beş kırk beş sunucusu. Ve arkadaşlar bir ara size Bobby on beş kırk beş sunucusuna nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Umarım ee, Bobby on beş kırk beş bana dönmez. Umarım arkadaşlar. Umarım. Yoksa ee, çok kötü şeyler olur. Bobby on beş kırk beş sunucusuna girmişiz. Kanala abone olmuyorsunuz ya. Koskoca Bobby on beş kırk beş sunucusu ya. Abone olun bir. Yok ki bir şey etrafta arkadaşlar. Aman ne uğraşıyoruz ya. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Eğer siz de daha fazla böyle video istiyorsanız alttan kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman bir videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.